O hayratın levanla çavanın başın İro Vera Roblox Animal Simulator Blazing. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu oyunda amacımız bir hayvan olarak ya da bir normal bir insan olarak e, e, şey başkalarıyla kapışmak. Ben biraz seviye kastım. Ben sabah tek atıyorum. Bak şu an tek atıyorum. Tek atmıyorum ama yine de öldürüyorum. doksan sekiz vuruyor lan, seni öldürürüm. Bak öldü. Şu mesela şu duruyor yerinde. Ama bu beni döver. Bu beni döver abisi, bu beni döver. altı yüz iki, altı yüz iki mi vuruyor? O dört yüz vuruyor mu? <laughs> Öldü. Neyse arkadaşlar, burada öldürmek de var tabii. Eymen Fırat. Ablacım gelme. Gelme <laughs> ablacım, senden korkulur. Valla senden korkulur. Geç, lan tırpının bir işi yok ki. Bana benim canım gitmiyor bile lan. Bir tane daha gelse var ya onun kafasının ortasına. Alnının çatına böyle bir tane koyayım. Öldüremez ki beni o, o silahla. doksan, o doksan lan benim ya kız bug'a girdi ya benim internet çok yavaş. Benim internetten kaynaklı. Goril, goril. Goril gel buraya, kaçma, kaçma, gel buraya. Neyse arkadaşlar biz buradan bir hayvan seçelim. Ben, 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 ben. Ben aslan seçerim genellikle şu aslanlardan. Şunu seçiyorum. Şeyden çıkmışa benziyor. Bir saniye. Oo. Şey buldum. Dedim ki sadece böyle yavaş yürüyoruz. Böyle yavaş yürüseydik hiç olmazdı. Şey uzun walk yapıyoruz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki sen niye altı yüz iki vuruyorsun? Çünkü ben daha önce kardeşlerim oynamış ve ben azıcık oyunu daha önce sevdiğim bir oyun olduğu için biraz oynadım. Dedim madem o kadar oynadım. Dedim niye oynadım? Rabbit atmak falan da yok. Oo bak baba. Baba baba nasıl kasıyorum baba baba. Bak mesela şurada biri var. Şöyle böyle bir tane Kinomer. Bu dehşet güçlü benim içimden geçer. Aman. Dur. Şöyle yazalım ismi. Vi Dur. Video dayım. Videodayım yazınca. Videodayım. Böyle yazınca kabul ediyor Roblox. Dur aleykümselam diyelim. Roblox'un şey sorunu bence halletmeleri lazım.
Şöyle bir, bir burada kas çalışalım. Hom hom hom. Mirogio da oyuncaydı. Bu Miraç Mirogio mu? Yok, bu Mirogio değil. Mirogio neresi?
Abi.
Mirogio.
Abi benim abi.
Mirogio.
Bu benim.
Bir şey diyeceğim, bu kılıçlı. Aa, bu Yusuf, bu bizim kedi adam değil mi?
Ahmet Ahmet Ahmet.
üç yüz kırk. Bu siyah aslan da o zaman. Bin aslanım, bin koç yiğit bin. Ha, burada vuramaz değil. Gel bunu öldürelim Allah'ına, gönderelim köyüne lo. Hadi köyüne. Ya bu, bu canlıyı çoğaltıyor. Biriniz onu çeksin buradan.
Beni zaten yapmış.
Vur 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 vur. Onu uzaklaştırın buradan. Sizi kovalasın, siz kaç. Kaçın. Uc-, işin ucunda ölmek olsa bile başkalarını kurtarın. Kaç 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 yiğit kaç.
Abi bu ne diyorum?
Bu, bu gelsin buraya kadar. Kendimi öldürtmek istemiyorum. Beni takip ediyor ama. Ama sen burada kal. Sen şimdilik orada popiş popiş gezin. Ah, kafayı vurdum. Kaşınma. Kedi adam bak vallahi ısırırım. İn lan sırtımdan. Şimdi kedi adam gel teke tek atak. Diğer adam kaşınma. Ya öldürürüm lan seni. Öldür. La benimki niye hasar vermiyor bu adam? Bak vuruyor vuruyor hasar vermiyor.
Ölmüş bu benim.
Aa, öldü. Öldürmüşüm. O yüzden.
Hayır öldürmemiştim. Ben
Ölmüş. Tamam.
ben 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 seni kovalayacağım.
Ölmüş ölmüş. Ha nerede?
Arkandayım.
Kovalıyor mu lan beni?
Bak dedim.
Ölmüştü ama bu. Şşt, ölüp ölüp dirilme aslanım. Bak seni yerim.
Görmedim.
Bir şey diyeceğim. Benim karakter böyle diye. Ben bir reset çekiyorum. Kediye bak deme ben onu öldürmüşüm. Sen öldürmedin beni. Ben reset çektim. Şimdi ben de insan olup geliyorum. Bekle lan sen. Bekle sen bekle. Bekle sen bekle bekle. Furkan Emirci'nin sözlerinden biri. Bekle sen bekle. O kimdi lan? Bir Tarzan gördüm ama. altı yüz on iki vuruyorsun. Onun içinden geçeceğim. Nerede lan orada pislik adam?
Ne yaptın sen? Ben dikkat edin.
Yo, burada mekan varmış. Selamun aleyküm. Lan oğlum Allah'ın selamını verdik.
Oo, ışığı silahımızdan çıkarıyoruz pah diye. Kim beni öldürdü lan? Siz durun, siz durun. Ruhunuza geleyim. Esselatu vesselam. Bana tek atanlar vardır biliyorum ama ben şimdi gideceğim onlara bir. Neredeydi lan bunlar? Heh, gördüm topluluğu. Hanginiz lan bana vuran?
Ben de
Diyeceğim selamun aleyküm. Ne oğlum, Allah'ın selamını da kabul etmişsiniz. Bak S A. Aleyküm. A S yasak.
Biraz
Oo, kedi adam. Sonunda karşılaştık demek çakal. Heh, gel lan buraya kedi adam. Sen içinden geçeceğim. Öldürdüm sen seni. Kaçma, gel buraya, kaçma hemen. Beze kaçıyor <laughs> değil dabık. Gel lan. Bir kılıçlık ömrüm var, türlü türlü huyum var. Bu kaplan kim? Kaşınıyor burada.
Nasıl?
Bu Hira kimse ölmüyor. Ne kadar bu Hira'ya bulaşmayın. Tek atar size. Dur. Dur. Kedi adam bu sen misin? Gel lan buraya kedi adam. Of, bu ma tek atıyor la. La ben müziği kapatıyorum, telif yiyeceğim şimdi. Hiç uğraşamam telifi kapatmakla. Geç kapatılmıyordur büyük ihtimal ama uğraşamam telifle melifle. Fight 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 but mamma mia. Selamünaleyküm dedi. Bize aleyküm selam diyelim. Allah'ın selamı sonuçta. Aleyküm selam. Aset ne lan?
Kedi adam bak kaşınma. Kedi adam gel lan buraya. <laughs> Wolf. Sen kaç vuruyorsun lan? Gel lan buraya.
Kaçma lan o.
Wolfman kimdi bilmiyorum ama dalacağım.
Miraç. Miraç.
Wolfman.
He.
Miraç olamaz.
İsmini ben koydum. O da iki koydu, ben koydum değiştirir.
Ben onu bakayım sandım. Bak arkadaşlar bu sandıkları toplayınca size X P veriyor. X P seviye değerinizi gösteriyor. Sandıkları toplayarak hem güç kazanıyorsunuz ya da artık başkalarına vura vura güç kazanıyorsunuz. Ve sandıklar, sandıklardan ya X P verir ya da size karakter verir.
Alo.
Gel buraya kedi adam, kaçma buraya. Gel kedi adam. Ama giderken benim sandığımın da içine geçiyor. Böyle buraya. Bir tane çaktım valla ağzının ortasına bir tane gömçürdüm onu. Şöyle bir geçek. İki, çift zıplama yok ya, double jump.
Ümsiz geçtik ümsiz. Kendi için çıkmış.
Pislik adam sen dur sen dur. Allah seni, Allah sana beni bir gün karşılaştıracak ama neyse. Şu orada bir tane kedi vardı, o nerede?
Onun karşısında hayvan.
Arkadaşlar şurada weapons'tan silahınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben ben şimdilik bu yeşil kılıcı beğendim. Ama şey oyunda biraz e, bir dakika. Heh. Oyunda zaten en son buraya. Oo, alta varmış be ya. Oo, ben şu çift katanayı alırım.
Abi
Lafı konuştururum.
en güçlü benimkidir. Benimki can çalıyor.
Gel gel kedi adam gel. Teke tek atalım gel. Gel Allah aşkına gel bakalım ne yap ne yapacak bu. Şu pet ne bilmiyorum. Basamıyorum herhalde. Hmm. Boş ver boş ver kapat. Kapat la. Kapat oğlum. Aa. Oğlum kapatsana. Heh kapanmış. Biz hemen buradan bir tane alalım. Alalım. Dur dur. Ben bunu yapmaya bayılıyorum. Şuraya gidiyorum. Şurada yeni doğan varsa onu indiriyorum burada iki dakika. Böylece X P kazanırsın. Ay, yolun sonu ışıksızlıktan göremiyorum ki. Her yer karanlık. Bir dakika burada biri var. Kedi adam. Ruhuna el Fatiha. Esselam. <laughs> Lan ne güzel, ne, ne biçim kaçıyor ya kedi adam. Tam bir tapık değil mi? Hey yorumlara yazın. Kedi adam tapık mı değil mi? Yorumlara yazın. Size söylüyorum valla. Kedi adam aynı tapık gibi oynamıyor mu?
Allah Allah ya. Korkak dabık. Ya dabıklara laf etmiyorum. Ama dabık gibi oynuyor. Çok korkuyor. Şarj, şarj oluyor mu lan?
Abi mesajlara baksana ne yazdı.
Oluyormuş oluyormuş. Ne yapmış lan bu?
Kedi gibi kaçarım.
Hiç bir şeyler yazmış.
O kedi gibi kaçarım da yanlış çıktı.
Miroş. Wolfman. Mirogio'ydu değil mi? Wolfman gel Wolfman. Gel la teke tek atak.
Lan oğlum sen Miro sana karşıysa ben çağ geliyorum şimdi ona. Tövbe estağfurullah. Bıçağında bıçağında desin.
Ne diyor? Artist hele gel önce sen benim yerimi bul öyle konuş lan.
Kim diyor?
Hıyar. Ya sıkıldım ben bundan. Oğlum gorili getirmişsiniz buraya, bu bizim burada ağzımıza eder ha. Hele vura vura. Bir hıyar oğlu hıyara saldırdım.
Miraç gel benimle gel benimle.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vuruyorum oyun saymıyor. Ben ona vurdum. Oyun saymadı. Ben ona vurdum. Herkes çıksın oradan.
Baba, anahtarı bak.
Kaçın lan.
Peşinden
La bir şey diyeceğim. Bu oyunda bunu düzeltmeye lazım. Şu goril bile buraya gelince onu bize vuramazsın. O biraz sıkıntı ya. Şu canavarların canı çok ama hasarları az. Hasarları çok azdır. Çok az vuruyorlar. Hani şey ilk kişi ilk oynayanlara göre dehşet vururlar ama bana göre fazla vurmuyorlar. Benim seviyeme göre altı yüz yirmi dört vuruyor. Bana vurayım.
Nereye? Benimle.
Şimdi size biraz da tarzancılık yapalım.
Sandığı sandığı bana, bana bırak.
Ay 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 Tarzan hıya.
Bu benim, diğeri senin.
Ayağımı kırdım.
Ha bu benim, tamam. Al.
Baba bölgeye bak sen.
Arkada bir tane daha var.
Şimdi ben kılıçlarımı içeri sokmak istiyorum da sokamıyorum.
Miro Ahmet abim de oraya gidiyor. Ahmet abi biz tam tam o diğer sen oraya gidince geliyor.
<laughs> Ay kedi adamı. Müzik güzel. Ya be, ya boy ya boy.
O sandık benim.
Selamun aleyküm.
Gel lan. Gel. Gelsene.
Evet, bir D O da yim. Şuraya yukarıdan izleyelim adamları. Mekan güzel. Da bize dans yok. <laughs> Çak.
Çaktım. <laughs> Çaktım sayılır. Ananı avradını. Vurma la. Bak hala vuruyor. <laughs> Bak hala vuruyor. Gel vurma, gelme. iki bin yüz altmış vurmak nedir lan?
Koş lan. Ben gorilla da var. Abi seni görünce kaçtım, gorilin üzerine düştüm.
Kedi adam. <laughs> Kedi adam beni, beni görünce kaçtı. Goril atları gel. Şöyle buna geç. Lan Tarzan Rıfkı olduk. Bizimki biraz ta dombili Tarzan oldu ama bizimki azıcık göbeği çıkmış. Uy! Böyle yapacağım ki o o o baga buldum. Dur bize rest dersek böyle sandığa kadar gider miyiz? Sandığın dibinde öyle yaptı lan. Uy! Gel lan buraya bakayım. Bu kim lan? Bu kim? Sen kimsin kıco? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. <laughs> Kaçma buraya. Gel hıyar oğlu hıyar. Yakalayacağım seni hıyar. Lan bak internet kasıyor ya, onunki ya benimki artık kasıyor. Bize gidemiyor bir yere. Gel lan buraya dabık. Gel buraya. Gel lan buraya. Bak kaçıyor, hala kaçıyor. Kaçma la. Öldün sen. O diyecek ondan kurtuldum şimdi olacak bak.
Miraç öldür bu taşıyla da kurtu.
Gör gör. Gel de gör. Adama ne yapıyorum gel de gör.
Miro bana niye vuruyorsun lan piç?
Hıyar. Hıyar gel buraya kaçma.
Miro kurt çok vuruyor.
Kaçma sen bana fake atı. Sen kaçma sen kaçma sen kaçma. Sana kaçmana izin vermeyeceğim. Böyle kayarak geleceğim sana.
Sana bir tane çakacağım böyle üç yüz sekiz tane, üç yüz üç yüz yetmiş tane sana.
Baba nasıl kayıyorum?
Miro kurt çok vuruyor lan, ben dedim girme oraya, bekle lan, geldim oraya. Kurt öldü.
Bana tek atar ama.
Lan biraz daha dur lan.
Ben kaşındım azıcık.
Biraz bana geldi. Kurtun canı çok az kalmış. Bak Yusuf abi. Yok kırmızı.
Vur vur. Bunu öldürsen bana çok güzel eksi verecek eminim.
Yok, kurtun arkadaşı bana geldi.
Bak ablacığım vurma.
beş yüz yirmi.
Allah aşkına Allah korusun. Yumruğunu yemeyelim <laughs> lütfen.
Kurtun canı bir yüz kırktı. Miraç kaç, beş yüz yirmi vuran adam geliyor.
Lan goril bak. Benim bölgeme.
Ben sandığa koydum.
Adam beni bölgemden çıkardı.
Ha ben kurtu öldürdüm.
Kurt öldü. Ama adam da beni öldürecek.
Kedi adamla şey nerede?
Gelin lan buraya. İki tane adam beni kovalıyor abi. Biri beş yüz yirmi vuruyor, biri bilmem kaç bin vuruyor.
Nerede lan o çakal?
Kurtu öldürdüm. Ben ilk doğma yerindeyim.
Bir şey diyeceğim. Pislik adam nerede? Dur, ilk doğma yerinde olabilir. Hemen gidelim oraya.
Mehmet abi dur yanındayım. Arkandayım.
Pislik adam, pislik adam. Burada bir kurt var. Da güvenli bölge, tüh. Burada bir hıyar var, hıyar var. Anan, o biri, biri bana vurdu, biri bana vurdu.
Üç goril benim peşimde. Goril abi al sana kurt. Beni bırak, o beleş mal.
Kaç, kaç, kaç geliyor. Allah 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 Allah. Gel kadar. Yağmurdan kaçarken doluya tutunduk.
Abi gel, ben ben sen Miraç beraber hepsini öldürelim. Neredesiniz abi?
Şöyle sit yapalım.
Ben buradayım.
Heh.
Bak ben de.
Şöyle buranın ucuna kendime izlerim siz manzarayı. Hadi dur şurada. Şöyle şurada köşe bir tarafta uzana uzana izleyelim. Eh. Kanala abone olup like attı mı? Bak kayıyorum. Bak delirtme beni, kayarım aşağıya. Kanala abone olup like atın arkadaşlar lütfen. Bu kanal büyütmeliyiz. Bu kanalı kocaman edeceğiz. Ta ki YouTube'dan para kazanana kadar. Ne oldu, çok gelemedim mi la?
Abi gelsene, ben sen Miraç team atalım ayıp.
Öyle dere şimdi gelecek ha. <laughs> Tahminim.
Öt senin götünü.
Ölüyorum. Mirogyo. Wolfman. Baba baba. Bir isim koyabiliyor, hemen adına ne koymuş. Şu pislik adam gel gel tek tek gel gel. Vese gel Allah aşkına gel.
Lan oğlum ben gorilden kaçıyorum canım.
Ha, gorilden kaçıyordum. Pislik adam gel. Pislik adam. Pislik adam.
Öç. Miraç gel. Ben de sen Miraç abi.
Dur dur. Geçen seferki hıyar oğlu hıyar burada mı?
Miraç gel buraya. Bekle ben geliyorum.
Gel gel. Gel gel ben, ben sana kirliyim. Gel Allah Allah.
Miraç bir bekle.
Allah Allah.
Tek attı ya. Tek attı. Ben dedim girme. Ben dedim girme lan.
Gel la buraya. Allah Allah ya Allah.
Kılıçlarım var.
La arkadan ya bu tilki bana vurup vurup duruyor.
Aa, tilki benim arkadaşımdır.
Sinirim bozuldu.
Enayi.
Düşünsenize o tilki kedi adamın arkadaş çıkıyormuş. Tilki diyorum pardon. O kedi. Böyle kaya kaya gidiyorum. Kaya kaya gittim, kaya kaya gittim, kaya kaya kaya. Ben buradan gittim. Oyunu baga koya koya. Ben süzüldüm gittim. Kaya kaya gittim. Ben burada gittim. Kedi adam öyle bana baksana. Kedi adam. Ama nasıl gidiyorum? Oh kafayı vurdum. Oh.
Kılıçlarım Mi?
Sen beni izle kedi yazan bir bak. Baba gorili şimdi altından geçeceğim. Geçene kadar ölürüm ama.
Geçmez bilmiyorum.
Bir çakal gördüm sanki. Sanki bir şey gördüm burada ama neyse. Aha kamp ateşi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ben eğlendim açıkçası, pek komik olmasa da video. Ya yakında komikleştirmeye çalışacağım. Aslında şu anda çalışıyorum ama yani size komik gelmeyebilir. Bana geliyor ama size gelmeyebilir. Yani bana gelmiyor ama size gelebilir, bilmiyorum. Komikleştirmek de ne sizin ne bildiğiniz, ne sevdiğinizi, nasıl şeyler sevdiğinizi bilmiyorum ki. Ama bilsem yorumlara yazsanız belki daha komik şeyler çıkartabilirim. Daha eğlenceli. Belki içeriklerim size eğlenceli gelmiyor, gelmeyebilir. Ama gelebilir, bilmiyorum artık, orası size kalmış.
Peki bazı beleşçiler abi de ki bazı beleşçiler.
Ha bir de bazı beleşçileriniz var. Ana öldürüyordum, ne güzel ölüyordu. Bazı beleşçi tayfa diyelim onlara. Buradan Minecraft evine gönderme.
Bir tane ben bir tane
Ee, beleşçi tayfa lütfen abone olup like at. Bak. Görüyorum seni birkaçtır. İzliyorsun videoyu, izliyorsun, izliyorsun. Emeğe saygı olarak abone olup like at, like at. Azıcık emeğine saygılı olsunuz ya.
Otomatik yaparım lan sana.
Yanlış söyledim pardon. <laughs> Emeğe saygınız da olsun lo. Ne olmuş mu? O kadar biz çekiyoruz bunu. O kadar kedi adamı zor ayarlıyorum. Gelene kadar gözümden çıkarıyor.
Peki ama bazen benden önce oluyor.
Ee, bazen benden önce girse de neyse konu şu anda değil. O bak bak yarım saattir buna çıkmaya çalışıyorum, çıktım. Neyse arkadaşlar. Ee, biz ben söyleyeceğim söyleyeceğim. Ben söyledim söyleyeceğimi. Kanala abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kule kule.